Merhaba arkadaşlar. Engelli aracını nasıl alabiliriz diye çok sorular var. Şimdi biz bir engelli aracı aldık. Daha önce de engelli aracı almıştım. Şimdi prosedürü şöyle anlatmak istiyorum. %90 ve üzeri bir engelli aracı almak için 2022 yılı olarak söylüyorum. Bunların bir limiti var. Şu an 450 bin lira. Biz alabileceğimiz limit dahilinde bir aracımızı aldık. Şimdi bizim raporumuz eski bir rapor. Eski rapor olduğu için noterden 3 tane nüshasını aslı gibidir onaylatılması gerekiyor. Bu bir. Şimdi engelli olan kişinin de imza yetkisi var mı? İmza yetkisi yoksa sizde vekalet var mı? Şimdi engelli olan kişiden biz noterden vekalet aldık. Vekaleti aldıktan sonra <clears throat> aracımızı bulduk. Evraklarımızı imzalattık. Paramızı verdik. Buraya kadar işlem tamam arkadaşlar. Yani 3 tane imzalı raporla bir vekaletle aracımızı aldık. Şimdi elektronik imzalı raporlar var. Onlarda noter imzası gerekmiyor. O yüzden ne olmuş oluyor? Noterde vereceğiz 250 lira cebinizde kalmış oluyor. Vekalet parası verirsiniz sadece. Daha sonra <clears throat> aracı aldık. E-Devlet'e girdik. Vergi borcu görüktü. Vergi borcunu ödemek için <clears throat> yine aynı şekilde, yani borcu ödemiyorsunuz. Borcu sildirmek için şu şekilde yapıyorsunuz. Vergi dairesinden bir tanesi kağıt veriyorlar. Bu kağıdın yanına engelli kişinin kimliği fotokopisi, ondan sonra raporun bir fotokopisi, vekaletiniz varsa vekaletiniz, zaten imza yetkisi varsa oradan verdikleri kağıda o engelli kişiye imza attırıyorsunuz. Ruhsatın fotokopisi ve evrakları dolduran kişinin bir adet nüfus kağıdının fotokopisi lazım. Bu evrakları da zaten 10 dakikalık bir işlem. Yanınızda götürseniz, vekaletiniz varsa 10 dakikalık işlemde halledersiniz. Eğer vekaletiniz yoksa tabii orada verdikleri size doldurması istedikleri kağıdı imzalamanız gerekecek. Onun için de kağıdı eve götürüp imzalatıp tekrar gelmeniz gerekecek. Bu yüzden en kolay yolu vekaletiniz varsa o şekilde yapın. Değilse de süreniz alırsınız. Birkaç gün sonra geri verirsiniz. Evrakları teslim edersiniz. <coughs> Bu şekilde yapabilirsiniz. Engelli aracının en hızlı şekilde bu şekilde çok basit yolla almış olursunuz arkadaşlar. Git gel götür getir olayı olmadan bilgilendirme vermek istedim.